Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Dünyanın en ama en ama en kanalının yeni videosuna da hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Teşekkür ederim. Ben de iyi olmaya çalışıyorum. Gördüğünüz üzere boğazlı kazak giydim, üşüyorum. Çünkü faturaları ödeyecek param yok. Arkadaşlar lütfen bu videoyu like atın. Her like'tan 1 TL kazanıyorum arkadaşlar. Diğer YouTuber'lar yalan söylüyor. Her like 1 TL kazandırıyor. Siz de bu videoyu like atarsınız. Belki bir gün ileride faturalarımı ödeyebilirim ve sıcacık yuvamda sizlere rahat rahat çırılçıplak ya da tişörtlü bir şekilde videolar çekebilirim arkadaşlar. 150 yıllık Mercedes tamiri. Mercedes restorasyonu videosunu izleyeceğiz. Mercedesleri severim. Ama alamam. Kiralayacak param bile yok. Orası ayrı bir konu da. En azından izlemesi keyifli olur diye düşünüyorum. Mercedes nasıl bir haldeymiş onu da yeni göreceğim. Yani tamiri dediğimiz şey umarım hepimizin ilgi alanına girer diye düşünüyorum. <laughs> Fazla çok uzatmadan hemen videoya geçeyim. Mikrofonu böyle tutmamın nedeni de şu anki görmüş olduğunuz mikrofonlar yaka mikrofonu. Benim de şu an yakam kapalı olduğu için boğazlı kazak giydiğimden ötürü mikrofonu böyle kullanmak zorundayım. Lütfen hani bunu da faturaları ödeyemediğime verin. Anlayışla karşılarsınız diye umuyorum. Hemen like atarsanız o her bir like'tan faturalarımı ödeyebilirim. En azından geçmiş faturalarımı öderim. En azından bir şekilde açılır. Sonraki aylarda hava ısındığında zaten Nisan-Mayıs aylarında sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Evet, çok konuştum. Hemen videoya başlayalım o zaman. Hazır mısınız? Uf. Oha. Ne olmuş bu Mercedes'e? 90'lar faili meçhul cinayetine gitmiş gibi duruyor. Bu müziği biraz kısalım. Mercedes AMG. Ahı gitmiş vahı kalmış. Evet. Aa, oyuncak bu. Neyse. Farları çıkarıyor. Bunu tamir bunu restore edecek sanırım. Onu kaputu çıkardı. Plastik her şeyi çıkardı şu an. Tane tane kapıyı söktü. Plastikler, metaller ayrı ayrı ayıkladı. Koltukları söktü. Nasıl bir oyuncak bu ya? Benim hiç böyle bir oyuncağım olmadı. Evet, onlar hepsi bu ne olmuş bu araca böyle ya? Nereye sokmuşlar? Süspansiyonları çıkarıyor. Yani yayları. Dört tekerin yaylarını çıkardı. Evet, aracımız bu şekilde. Merak ettim şu an.
Şu an basınçlı boya mı? Boyuyor sanırım. Evet. Ama metal gri renkte. Yani araç gördüğünüz üzere bitmiş. Evet. Onları ısıtacak. Daha kolay şekil vermesi için sanırım. Aynen. Isıttım da. Ha, vay. Kerpeten Ali. Pense Ali. Da orada kaputunda bir yarık var yani. Delik var. Mercedes AMG reklamı da almış olduk. İnşallah bir gün kiralama fırsatına erişiriz. Böyle videolar da çekebilirim. Çekmemi istiyorsanız like atın arkadaşlar. Evet, şu an kaputu evet, zımparalıyorsun. Güzel. Arkadaşlar ben videoyu hızlandırdım. Hızlandırarak izliyorum bu tarz şeyleri. Siz de eğer bu videoyu hızlandırarak izlemek isterseniz hızlandırın. Yapamayacağım dedi herhalde. Toprağa atıyor. Ölmüş çünkü. Toprak. Biz de öldük. Toprağa gömenimiz yok ama. Niye böyle bir şey yapıyor ya? Vazgeçti herhalde bildiğin. Aynen toprak olacak yani o. Ha, o yarık için bir şey yapacak. Evet. Olay ilginçleşmeye başladı bak. Yamamak için metal parçaları koyuyor. Vay be, o kirli toprak erimiyor. Oradaki metal şeyler ya da alüminyum mu? Ne bilmiyorum. O eriyor. Oraya koydu. Deniz kumundan çıkardı. Ali Ağaoğlu'nun inşaatlarında kullandığı kumdan. Sümük gibi oldu orada yani. Onu zımparalayacak büyük ihtimal. Ses çok... Aynen zımparalıyor. Evet, daha iyi oldu. Yamadı yamadı. Evet, şimdi bir şeyler döküyor ama kömür tozu gibi bir şey tozu döktü ama söylemiyor da. Yazmıyor. İlginç. Fışkırtıyor her yerine. Karbon parçacıklı bir şey sanırım bu. Yani sizler, o bir sıvı daha var. Biliyorsanız yoruma yazın arkadaşlar. Yeşil bir boya. Şu alete bak çok. Oha! Evet, çok güzel. Pıs pıs pıs.
Şimdi de zemzem suyu ekliyor. Bir daha kaza yapmasın diye herhalde. Ne sıktığını yazsa daha iyiymiş Mehmet. Sence yani neyse, hemen güzel izletiyorum. Merak ediyorum şu an. Oo. Harika. Bunları da mı tamir edeceksin gerçekten? Bir güzel sabunlu suyla falan yıkadı, köpükledi. Tekerlerini, osunu, busunu, altını, üstünü, koltuğunu, plastik tüm parçaları, tek her şeyini şu an diş fırçasıyla fırçalıyor. Mercedes amblemi önemli. Evet, suladı. Evet, yıkadı. Yine yani yapacak zaten. Yeni bir karışım, yeni bir sıvı daha. <clears throat> Neydi? Cleansing agent. Cleansing agent. Olay bambaşka yöne doğru gidiyor. Evet. Fabrikadan çıkmış gibi. Oo. Pamuklu çubukla ne yapacaksın? Yok artık. Aa. Eski boyaları da temizliyor. Adam gerçekten emek vermiş arkadaşlar. Merakla bekliyorum. Ne dolu? Pekmez gibi bir şey doldurdu ama pekmez değildir tabii ki de. Boya. Aynen boyaymış. Bunları boyadı. Nasıl bir oyuncak? Koltuğunun vites kutusuna kadar oyuncakta var yani. Oyuncağını bile alamayacağız herhalde ya. Bantlıyor. Ayrı bir boyama yapacak. Çılgın. Hissediyorum. Aynen. Sarı boyayla. Vay. O ön kaput. Kenarlar. Vah. Gerçekten videonun sonunu gerçekten merak ediyorum şu an. Oha, <laughs> gaz ve fren pedallerini bile boyuyor şu an. İnanılır gibi değil. Klima yerleri sanırım. Benim hiç arabam olduğu için bilmiyorum. Klima yerleri diye düşünüyorum. Koltuk. Oğlum <laughs> ya sen. Ya ehliyet kemerinin girdiği yere kadar boyamazsın ya. Arkadaşlar burada bir emek var. Gerçekten emek var. Ne yaptı? Eski boyaları bir şekilde o sıvıyı kaçırdım ama neyse. Evet, ne yapıyorsun sen? Yok artık.
Karton kesti, ebatlarını ayarladı. Yok artık, kırılan parçayı öyle, wow, zekice. Tabii 3D printer'dan çıkartmak daha meşakkatli, mantıklı. Şimdi jantları boyuyoruz. Aynalar az önceki neyse. Araçlardan da çok iyi anlamıyorum ama. A1, A2. Ne oluyor? İkisini, iki sıvı beyaz su mu bunlar ikisi? Ah! Lan ne bu? Söyle. Oha! Efekt mi var acaba? Beyaz sıvı sıkıyorsun. O neydi az önceki ya? Bir saniye. Yok artık. Sıvıya bak sen. Yok artık. Neyden neye getirdin? Arkadaşlar bu bir kimya. Lütfen. Kimya Rust Remover. Yine bir tentürdiyot tarzı bir şey. Rust Remover. Ha, evet, süspansiyonları unuttuk. Ne gerek? Ha, yayları koydu. Vay, gıcır gıcır oldu. Tekrar. Bu sıvının adı ne ya? Pekmez mi? Tentürdiyot mu? Söyleseydi keşke. Gerçi söylesen olacak. Alacak mıyız yani? Ama merak. Yeşile döndü bir an. Yeşilimsi, kırmızımsı, sarımsı. Garip bir... Evet, tekrar ısıtıcı açıyoruz. Yayları... Da ne yapacaksın yayları? Yay işte. Ha, fark ettiriyor. Bu aracı çalıştıracak o zaman. Yok artık. Oha. Oho, fantezi. Işık mışık takıyor ya. İnanılır gibi değil. Yok artık. Nereden nereye? Yok artık. Helal olsun ya. Uf. Her birini teker teker. Ya sen kralsın hacı. Mercedes sana bir AMG hediye etmesi lazım yani. Yani zor eder ama en azından 2-3 aylık hediye edebilir. Helal olsun gerçekten. Neydi ne oldu ya? Allah, biraz şaşırayım tepki videosu olduğu için. <laughs> Oh!
Çok iyi. Mercedes AMG reklamı da yapmış olduk. Ya şu çok çok garip ya. Video bitti. Etkisindeyim hala. Benim de bir aracım var aslında ama bir saniye. Gelsin bunu tamir etsin yani. Ben biraz 4x4'çüyüm. Bu kırılsa, gerçi bunun malzemeleri hep plastik ki. Ucuz çünkü bu. 150 yıllık Mercedes restorasyon tamiri videosunu umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Bu videoda beğenin lütfen. Neden beğenin diyorum? Şu ortam çok soğuk. Boğazlı kazak giymek istemiyorum sizlerin karşısında. Yaka mikrofonunu yakama takmak istiyorum. Böyle elimde tutmak istemiyorum en azından. Her like'tan 1 TL kazanıyorum. Ve herkes her like'tan 1 TL kazanıyor zaten. Diğer YouTuber'lar yalan söylüyor yani. Siz de bir like atın lütfen. Abone olun yani. Abone de olun. Abonelikten ne geliyor? 1 lira mı geliyor? 2 lira mı geliyor bilmiyorum. Ama şu 1000 abone olana kadar lütfen sen özellikle izleyip izleyip giden gizli takipçi, gizli abone, gizli ziyaretçi, lütfen abone ol ya. Sadece 1000 abone olmak istiyorum. Şu Mart ayında 1000 abone olmak istiyorum arkadaşlar. Lütfen. Neyse, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, tekrardan hoşça kalın. Bay bay.